Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere birçok köpek sahibinin sorduğu sorulardan bir tanesine yanıt vermeye çalışacağım. Köpeğim evdeyken beni çok iyi dinliyor ama dışarıda dikkati dağınık ve sözümü iyi dinlemiyor sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Şimdi tabii bir köpek ilk edindiğiniz zaman, özellikle yavruluk döneminde edinilmiş bir köpekse aşı programı tamamlanana kadar genellikle vaktini sizinle birlikte evin içerisinde geçiriyor ve ilk güvenli ortamı, ilk alıştığı ortam, dikkat dağıtıcılarına ilk tolerasyon geliştirdiği ortam genellikle ev oluyor ve ev içerisinde özellikle bu aşı dönemi tamamlanana kadar geçen süre içerisinde bütün manipülasyonları hayvan sahibi de genellikle ev içerisinde kurgulamaya çalışıyor ki köpeğin konsantrasyonunun en yüksek olacağı şey ev. Çünkü buranın bileşenlerine karşı ciddi bir tolerans oluşuyor ve genellikle de ilk öğretilerin, ilk imprint etmeler ev içerisinde kurgulandığı için e, köpek ev içerisinde hem çok yüksek bir odak içerisine rahatlıkla girebiliyor ve tamamen size odaklı ve konsantrasyonuna verecek şekilde rafine bir şekilde sizinle çalışma yapabiliyor. Ama tabii ki dışarısı başka bir dünya, dışarısı başka bir ortam. En başta tabii ki dışarıda çok fazla dikkat dağıtıcı var. Örneğin şehir dinamiklerinin yaşandığı bir ortamda oturuyorsanız köpeğinizle birlikte dışarıya çıktığınızda araba, kuş, klakson sesi, çeşitli toplulukların veyahut da e, trafiğin çıkarttığı sesler, insan prototipleri, çocuk koşuşturmaları, sokak hayvanları gibi birçok dikkat dağıtıcı, tabii ki en başta yoğun bir zengin koku ortamı söz konusu olduğu için tabii ki köpeğin evdeki kadar yüksek konsantrasyon oluşturması çok da mümkün olmuyor. Bunu biraz şöyle düşünmek gerekiyor. Örneğin biz de çocukluk dönemimizde ders çalışacağımız zaman ne tip ortamları tercih ederdik? Evimizde e, ya mutlaka çalışma odamız, çünkü televizyon varsa televizyon bizim dikkatimizi dağıtabilir. O yüzden salonda değil çalışma odamızda, kendi odamızda çalışırdık. E, ya da kütüphaneye giderdik. Yani çıkıp sokakta e, şehir dinamiklerinin içerisinde gidip de bir şehir merkezinde bir noktada ders çalışmaya çalışmazdık. Çünkü konsantrasyonunuz bozulacaktır. Aslında buna benzer bir kurgu köpeklerde de söz konusu. Ancak tabii ki bizim şehir yaşantısı içerisinde köpeğimizden dışarıda da optimal konsantrasyon beklentimiz var. Çünkü toplu ortamlarda en çok itaat ilişkisine ihtiyaç duyuyoruz. Köpeğimizin bizimle senkronlu yürümesine, küçük isteklerimize yanıt olabilmesine ihtiyacımız var.
Peki bunu nasıl kurgulayacağız ve neden özellikle dışarıda dikkat dağılıyor? Söylediğim gibi en başta dışarının yüksek koku yoğunluğu ve yüksek harekete duyarlı oldukları için tabii ki dışarıda hem görsel hem koku hem işitsel olarak çok fazla dikkat dağıtıcı var. Özellikle de bebek bir köpekse ya da çocukluk süreci içerisinde bir köpekse uzun süreli konsantrasyonlar sağlamak oldukça zor. O yüzden dışarıya çıktığımızda köpeğin dikkatinin dağınık olması veyahut da dikkat dağınıklığı çok da şaşılacak bir şey değil. Çünkü bebeklik dönemi dünyayı tanımladığı dönem olduğu için her şey dikkatini çekecektir. Özellikle hareket eden şeyler ve tabii ki kokular, ki bir köpek dışarıya çıktığı zaman ilk önce neyi çek etmek ister? Yaşadığı çevreyi tanımlamak ister. Bunu da koklanarak yapacaktır, vizyoner algısını kullanacaktır ve işitsel algısını kullanacaktır. Bir kere şu çok önemli. Eğer köpeğiniz çocuk bir köpekse onu ilk etapta dış dünyanın yoğunluğuyla bir anda şoklama şeklinde karşılaştırma yapmamanız. İlk önce apartmanınızın ya da evinizin bulunduğu çevrede e, ilk önce çıkartıp dolaştırmak ve sonra yavaş yavaş bu çemberi genişleterek dış uyaranları yavaş yavaş tanıtmanız çok önemli. Ve tabii ki belli öğretileri ilk önce evde konsantre şekilde çalışıp sonra güvenli ortam olarak tanımladığı, sık olarak dışarı çıkarttığınız evinize yakın noktalar bir süre sonra tıpkı evde olduğu gibi dikkatinin çok dağılmayacağı ortamlar haline gelecektir. İlk önce küçük küçük manipülasyonları burada da tekrar etmek, sonra da yavaş yavaş çemberi genişleterek kısa, burası çok önemli, kısa çalışmalar yapmak. Özellikle bahsettiğim şey bebeklik ya da çocukluk döneminde olan, yani iki ayla bir buçuk yaş arasındaki köpekler dikkati en dağınık dönemde olan köpeklerdir. Aslında tıpkı bizlerde olduğu gibi bu dönem içerisinde kademeli kademeli tanıtımlar yaparak her tolere ettiği bölgede küçük küçük kısa odaklanma ve itaat çalışmaları kurgulayarak bu senaryoya, yani gelecekteki yoğun dışı uyaranlı ortamda da konsantre olup söz dinlemesini sağlamaya kurgulamak gerekmekte köpeği. Bu aşamaları geçerek yaparsak bu olabilecek bir şey. İkinci önemli olan nokta, eğer köpek sahibi köpeğin itaat algısına sadece ev içerisinde zaman ayırıyorsa, rafine çalışmaların hepsini ev içerisinde yapıyorsa ve dışarıya çıktığında köpeğin sadece gezmesi ve tuvalet ihtiyacını gidermesi şeklinde bir hata yapıyorsa tabii ki köpek kafasına nasıl kurgulayacaktır bu işi? Ev içerisinde itaat çalışmaları ya da odaklı çalışmalar, dışarısı tamamen rahat hareket ettiğim, istediğim gibi hareket ettiğim ortamdır şeklinde kurgu oluşturabiliyor. O yüzden bahsettiğim gibi çalışmaları küçük küçük dışarıda da yapmanız gerekiyor ve tabii ki Kendinizi köpeğe cazip hale getirecek şekilde dışarıya çıkmanız gerekiyor. Yani ödülleriniz, oyuncaklarınız, köpeğin sevdiği oyuncaklar ve ödülleriniz mutlaka yanınızda olmak kaydıyla dışarıya çıkmanız oldukça önemli. Ve dediğim gibi dışarıyı sadece tuvalete ihtiyacı ve köpeğin koklanması şeklinde kullanırsanız ve arada bir ilişki oluşmazsa, dışarıda köpeğinizi gezdirirken telefon konuşmalarınızı ve WhatsApp görüşmelerinizi yaparsanız doğal olarak köpek aranızda bir komünikasyonun dışarıda olmadığını düşünecektir ve zihninde bu şekilde kurgulayacağı için sizin ondan zaman zaman gerekli isteklerinize karşılık gelmeyecektir. Bir diğer önemli nokta, bazı köpek sahipleri de dışarıya çıktığında köpeğin ihtiyaç sıralamasını dikkate almadan beklenti içerisine giriyor. Köpekler ilk dışarıya çıktığımızda neye ihtiyaç duyarlar? Yaşadıkları çevreyi tanımlama ve tuvalet ihtiyacı. O yüzden köpeğinizi dışarıya çıkarttığınızda ilk hedefinizin evinize en yakın yerdeki park ya da yeşil alan olması, ilk önce köpeğin burada rahat rahat koklanıp çevredeki dinamikleri tanımlaması, kendisinin de işaretlerini bırakması, çiş ve kaka yaparak hem fiziksel ihtiyaçlarını yerine getirmiş olmak, yani boşaltım sistemini çalıştırarak kurtulmak bunlardan, hem de aynı zamanda işaretlerini bırakmış olmanın ve çevrede bırakılmış olan işaretleri de tanımlamış olmanın verdiği e, zeka berraklığıyla size konsantre olması çok daha yüksek olacaktır. Tabii ki eğer köpeğin bütün ihtiyaçlarını karşıladıysak ilk önce çok yüksek dikkat dağıtıcılar olmayan, böyle şehir merkezi, çok fazla gürültünün ve dinamiğin, akışın yüksek olduğu yerler değil de daha böyle sokak aralarında başlayarak söylediğim gibi kademeli kademeli ilerlemek, çalışmaları kısa yapıp mutlaka üstüne bir oyun oynamak, kendinizi cazip hale getirmek. Bir köpekten yüksek konsantrasyon bekliyorsanız ya da komutlarınızı dinlemesini dışarıda bekliyorsanız köpeğin size odaklanmasını sağlamanız gerekiyor. Köpeğin size odaklanması da dıştaki uyarıcılardan, uyaranlardan daha yüksek bir motivasyon oluşturmanızla mümkün olacaktır. Bu da neyi gerektirir? Kendinizi köpek açısından cazip kılmak. Sesli olarak köpeğinizi motive etmek, fiziksel anlamda motive etmek, ödüllerle motive etmek, oyuncaklarla motive etmek gibi tüm silahlarınızı kullanmanız gerekiyor ki köpek dışarıda onca dikkatini çekecek şey varken sizi cazip bulduğu için size konsantre olabilsin ve bunun sonucunda da sizin isteklerinize ya da komut isteklerinize karşılık gelebilirsin. Bunları küçük küçük kurguladığınız zaman ilerleyen dönemlerde de mutlaka size yönelimi olabilecek kadar algı oluşturduğunuz bir köpeğe sahip olacaksınız. Söylediğim gibi genellikle köpeğin dışarıda söz dinlememesi hayvan sahiplerinin yanlış kurgular içerisinde hareket etmesine bağlı olarak oluşur. Özellikle zengin olmayan gezintiler oluşturmak, Bebek köpekten yüksek konsantrasyon beklemek, çok fazla köpeği dışarıda azarlamak, işte komutlarınıza karşılık gelmediği için çekiştirmeler, azarlamalar, üstüne yüklenmeler, köpeğin özellikle psikolojik anlamda baskı oluşturmak gibi kurgular oluşturduğunuz zaman doğal olarak köpek dışarıda sizinle iletişim kurmaktan imtina edecektir. Bu iletişim kopukluğu da doğal olarak ikinizin arasındaki itaat ilişkisini zedeleyecektir. Dışarıda köpeğinizin sizi iyi dinlemediğini düşünüyorsanız sabırlı olacaksınız. Bütün kurguları sadece evde oluşturmayacaksınız. Dışarı çıktığınızda kademeli kurgular yapıp köpeğinize kendinizi cazip hale getirip olayı sadece itaat algısından çıkartıp köpeğinizi eğlendirmek, oynatmak, egzersize etmek, ödüllendirmek gibi kurguları da beraberinde kullanırsanız köpeğiniz belki evinizdeki kadar yüksek konsantrasyonla yüzde yüz itaat oluşturamayacaktır ama çok yüksek bir yüzdeyle yine köpeğinizi toplum içerisinde veyahut da şehir dinamiklerinin içerisinde de kontrol edebilir hale getirebilirsiniz. Bu arada önemli noktalardan biri yine dışarıya her çıktığınızda gördüğünüz her insana köpeğinizi sevdirmek ya da istekte bulunan herkese, gördüğünüz her köpekle tanıştırdığınız köpeğinizden yüksek konsantrasyon beklemeyin. Bu konuda selektif olmanız çok önemli. Bununla ilgili videolarımız da var. Köpeklerimizi sevdirmeli miyiz videomuz, köpek karşılaşması videomuz. Bunları da izlediğiniz takdirde bu kurguda hatalı olabilecek yaklaşımlardan ve manipülasyonlardan da uzaklaşmış olacaksınız.